Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Betül hocamızla beraber size diş hekimliği bölümünden bahsedeceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Hocamız ilk önce bir kısaca bölümü tanıtacak, daha sonra ders içeriklerinden bahsedecek, fakültenin kaç yıl olduğundan bahsedecek, ders kalıp geçme durumlarından birazcık dem vuracağız. İsterseniz başlayalım Betül hocam.
Merhabalar arkadaşlar. Diş hekimliği beş yıllık bir bölümdür. Bu girdiğiniz okulun hazırlık aşamasının olup olmamasına göre değişkenlik gösterir. Okul kalma geçme durumu, okulun uzayıp uzamaması da yine kazandığınız okula göre değişkenlik gösterebilir. Bunu e, okulu yazma sürecinde araştırabilirsiniz. Alttan ders alıp almama gibi bir süreç var mı? Ya da bir dersten kaldığınızda direkt e, tüm dönemi yeniden mi tekrar ediyorsunuz? Bunların araştırılmasına fayda var. Daha sonra bildiğiniz üzere diş hekimliği hem ekonomik olarak kazancı hem de toplumsal olarak statüsünün verdiği kazanç sayesinde öğrenciler tarafından fazlasıyla tercih edilmektedir. Birinci ve ikinci sınıfta genelde anatomi, fizyoloji, histoloji gibi tıp bilimine yönelik dersler anlatılırken üçüncü sınıftan sonra daha çok pratiğe yönelik derslere ağırlık verilir. Aynı zamanda hem ders görüp hem de klinikte çalışmalar yaparsınız. sekiz ana e, bilim dalının her birinden puanlar toplayarak stajınızı tamamlarsınız. E, ilk bir ve ikinci sınıfta klinik, ön klinik dersi denilen derste size malzemelerin tanıtımı, aynı zamanda hasta, hastaya yaklaşımınız ve ön işlem sürecine dair dersler verilir.
Şimdi isterseniz biraz staj durumlarından, işte çalışma alanlarından, biliyorsunuz diş hekimliği bölümü birazcık masraflı. Neden masraflı? Betül hocam onlardan bahsetsin.
Şimdi öncelikle öğrencilerin bize yönelttiği sorulardan biri de hocam diş hekimliği çok masraflı, altından kalkabilir miyiz, siz ne düşünürsünüz diye çok fazla soru geliyor. Öncelikle bölümü kazandıktan sonra gerisi mutlaka gelecektir arkadaşlar. Ee, şöyle ki hani gruplaşa olarak malzemeleri temin edebilirsiniz. Ee, olası burs imkanları oluyor. Eğer ki başarılı öğrenci iseniz hocalarınız tarafından da bu malzemeler mutlaka alınması durum alınması için size yardım edilecektir. Bunu dert etmeyin. Ee, onun haricinde stajda ücret alacak mıyım, bir maaşa bağlanacak mıyım tarzında da bir soru geliyor. Maalesef bu staj eğitiminizin bir parçası olduğu için maaş durumu söz konusu değil. Ama staj yaparken, yani klinik ortamında çalışmaya başladıktan sonra masraflarımız biraz daha azalacaktır. Devlet hastanesinde çalış-, çalıştığımız için hastaların bakımı üzerindeki malzemeleri devlet size zaten temin edecektir. Ee, vakıf üniversitelerine geldiğimizde de bu masraflar birazcık daha azalacaktır. Bazı okullar veriyor, bazı okullar birazını temin edip birazını sizden isteyebiliyor. Fakat malzeme konusunu söylediğim gibi çok fazla da dert etmeyin. Mutlaka bir çözüm yolu bulunuyor.
Bir de çalışma alanlarından bahsedersek arkadaşlara hocam.
Çalışma çok yönlü bir çalışma alanı var. Bu öğrencinin kendisini nasıl geliştirdi ve hangi alanda ilerlemek istediğine bağlı olarak değişkenlik gösterebilir. Ee, akademisyen olabilirsiniz. Ee, bu nasıl gerçekleşir? ALES ve dil sınavına girerek bir doktora programına başvurup gerektiği yerde de kadro bulduğunuzda ve gerekliliklerini sağladığınızda akademik olarak yolunuza devam edebilirsiniz. Uzmanlık aynı tıpta olduğu gibi D U S sınavına girerek, e, gerekli şartları sağladığınızda ilk etapta dil sınavını geçtikten sonra D U S'ta da bir başarı sağladığınızda, e, o sekiz ana bilim dalından, e, cerrahi olur, radyoloji olur, e, pedodonti olur ve bunun gibi birçok kendi al-, içinde ana bilim dalı var. E, bunlardan birini seçerek uzmanlığınızı alıp ilerleyebilirsiniz. Eğitim süreci de dört ya da üç ya da dört yıl olarak sürebilir. Ee, bitirdiğinizde de uzman diş hekimi olarak yolunuza devam edebilirsiniz. Aynı zamanda özel kliniklerde de çalışabilirsiniz. Gündüz hekimi, gece hekimi olarak, e, gece nöbet tutma şeklinde, part-time şeklinde de çalışmalarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Aynı zamanda devlet hastanelerinde de çalışabilirsiniz. Devlet hastanelerinin çalışma şartları özele göre biraz daha hafiftir ama, e, hasta yükü daha ağırdır. Çok fazla hastayla irtibat halinde olmanız gerekebilir. Aynı zamanda bir ortakla ya da kendiniz bireysel olarak, e, kendi kliniğinizde açabilirsiniz.
Şimdi Betül Hocam bölümün genel hatlarından bize bahsetti. İşte çalışma alanları, staj, ders içerikleri, işte D U S'tan bahsetti. Şimdi aslında sizin beklediğiniz daha önemli bir nokta var. En düşük ve en yüksek alan üniversitelere bir bakalım isterseniz.
Ee, geçtiğimiz yıla baktığımızda en yüksek İstanbul Üniversitesi on iki bin beş yüz puanla öğrenci kabulü yaparken en düşük Kafkas Üniversitesi otuz dört binle öğrenci alımını gerçekleştirmiştir. Tavan ve taban puanlarımız da bu şekildedir.
Şimdi en son olarak da şundan bahsedelim. İsterseniz bütün bölümün özelliklerine baktık. Tabii ki biz bu bölümü seçeceğiz ama evet bölümün özelliklerini biliyoruz. Ama bizde ne gibi özellikler olması gerekiyor? Yani bir diş hekimi olacaksak bende ne gibi özellikler olsun diyorsanız Betül Hocam da son olarak ondan bahsetsin bize.
Şimdi öncelikle her meslekte olması gerektiği gibi işimizi severek yapmalıyız. Yani bir işi seversek aslında bütün bir ömür boyunca hiç çalışmamış oluruz. Çünkü sevdiğimiz işi yapıyoruz. Ama, e, genel hatlarıyla inceleyecek olursak sabırlı olmalıyız. E, el ve göz koordinasyonumuzun iyi olması gerekiyor. E, uzun süre ayakta kalabilecek, e, yeteneğimizin olması gerekiyor. Bunu karşılayabilmemiz gerekiyor. Onun haricinde, e, bazen de oturarak saatlerce bir işlemi gerçekleştiriyor olmamız gerekiyor. Kısıtlı bir alanda hem el hem göz koordinasyonu sağlayabilmemiz gerekiyor. E, aynı zamanda bu hastanı, hastaların Dosya ve e, evrak işlerinde yapacağımız için biraz böyle tertipli, düzenli bir çalışma şekline kendimizi alıştırmamız ve buna uygun bir kişiliğimizin de olması gerekiyor.
Evet arkadaşlar, diş hekimliği bölümünü genel olarak sizlere tanıtmış olduk. Umarız yardımcı olabilmişizdir.
Umarım hepimiz istediğimiz, sevdiğimiz ve ömür boyunca seveceğimiz, severek çalışacağımız işler, bölümler kazanırız arkadaşlar.